Arkadaşlar <clears throat> size arabalarımı göstereceğim. Onun ilk başta verdiği Tofaş. Bunu elli bin liraya aldım. Şöyle göstereyim. Bunu kendim aldım. Buna, buna yüz elli bin lira mı ne verdim? Jeep. Şu logolu. Farları kırmızı herhalde. Toplumuz var. Normalde enişte tablosu. En sevdiğim arabalardan biri. Sonra bunu aldım. Bunu arkadaşımın paraya ihtiyacı olduğu için aldım ama bunun da B M W logosu var. Egzozu falan çok iyi. Bunu kardeşimden aldım. Bunu başka arabalarım olsun diye almıştım. Çekici aldım. Yani para kazanmak için. Offroad için bir tane şeyim var. Üstü açık arabam var bir tane. Bir tane e, değişik bir tane arabam var. İsmini bilmiyorum. Bugatti var. Şöyle yeşil yaptım. Bir de bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Yeni bir videoda görüşmek üzere.